Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz hem Müslim'de hem de Tirmizi'de geçen, yani Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından 6 hadis kitabını ihtiva eden Kütüb-i Sitte içerisinde yer alan iki hadis kitabında da yer alan bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Ebu Malik Haris İbni Asım el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzide sahabilerinden birisi. Kendisi Uhud Savaşı'na katılmış, gazi olmuş bir sahabi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını alan o böyle şanslı, bahtiyar sahabelerden birisi ve aynı zamanda Efendimiz'den 27 tane hadis-i şerif rivayet etmiş. İşte bu okuyacağımız hadis-i şerif de bu 27 hadis-i şeriften birisi. Vefatı da Hazreti Ömer döneminde bir salgın bir hastalık vardı. Bir taun hastalığı vardı o dönemde. Bu taun hastalığından, bu salgın hastalıktan vefat etmiştir. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri cümlemizi bu güzide sahabenin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Okuyacağımız hadis-i şerif 8 tane konuyu ihtiva eden bir hadis-i şerif. Çok önemli mesajlar veriyor. Hayatın birçok alanıyla alakalı Müslümanca, mümince duruş nasıl sergilenmeli gerekir ve amel defterlerimizi sevaplarla nasıl doldurmamız gerekir ve dünya hayatında da mümince nasıl yaşanması gerekir, onun güzel mesajlarını bu hadis-i şerifte görmüş oluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Et-duhuru şadrul iman. Temizlik imandandır.
Velhamdülillahi temle'ul mizan. Elhamdülillah sevap bakımından bu sözü söylemek, böyle sevap ve günah terazisi tartılır ya, o sevap küfesini olduğu gibi doldurur. Bir elhamdülillah demenin sevabı. Daha ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel arz. Subhanallah ve bihamdih demek, subhanallah ve elhamdülillah demek, yer ve gökler arasını sevap bakımından doldurur. Elhamdülillah. Daha ve salatu nurun. Namazı nurdur hem dünyada hem ahirette. Ve sadakatu burhanun. Sadaka burhandır, delildir. Yani imanımıza bir delildir. Ve sabru ziyaun. Sabır da bir ziyadır, bir ışıktır. Kendi kendini üreten bir aydınlıktır. Vel Kur'anu hüccetun. Kur'an-ı Kerim'de bir delildir. Leke, ama senin lehine olan bir delildir. Ev aleyke, ya da aleyhine olan bir delildir. Kur'an-ı Kerim'e sarılıp bağlanmamızla alakalı. Bağlanırsak lehimize şahitlik edecek. Bağlanmazsak aleyhimize bir delil olmuş olacak. Sonuncusu da küllün nasi, böyle bütün insanlar yağdu sabaha çıkarlar, yani bir pazara çıkarlar. Böyle bir pazara giderler. Febai'un nefsehu, kişi nefsini satar. Yani bir pazara çıkar, insanlar nefisini satar ve bu satış içerisinde femu'tiguha, ya nefsini hür bırakır, özgür bırakır, cennete doğru bir yol alır ya da ev mubiguha, ya da nefsinin dediğine gider, nefsi onu helak eder. İşte bu güzel hadis-i şerifte 8 tane husus var. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hadis-i şerifteki bu güzel mesajları alan kullarından eylesin. Şimdi vaktimizin el verdiği ölçüde bu 8 konuyu, 8 özel konuyu bizim imanımızı artıracak, günahlarımızdan arındıracak, amel defterlerimizi sevaplarla dolduracak olan bu güzel amellere bir bakmış olalım. Birincisi, et-duhuru şadrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Şimdi namaz için geldik. Namaz kılmak için abdest şart, gusül şart. Ne olur? Abdest olmadan namaz olur mu? Olmaz. Dolayısıyla temizlik bir anlamda namaz için düşündüğümüz zaman böyle namazın yarısı anlamına gelebilecek. Hatta böyle kişi temizliği yaptığı zaman namaz ibadeti yerindedir. Ancak temizliği yapmadığı zaman o namaz ibadetinden de hiçbir şey alamaz. Et-duhuru şadrul iman. Temizlik imandandır. Bu maddi temizlik olarak düşünebiliriz. Sokaklarımızı, evlerimizi, çarşılarımızı, pazarlarımızı, elbisemizi, kılık kıyafetimizi, bütün böyle bu temizliğe riayet etmek nedir? İmandandır. Bir de manevi olarak düşündüğümüz zaman gönlümüzü, kalbimizi, gözümüzü, kulağımızı, konuşmamızı, dinlememizi günah kirlerinden temizlemek de imanın yarısıdır elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi hem maddi olarak hem de manevi olarak temizliğe riayet eden kullarından eylesin. Her bir temizliğimizde de iman sevabı alan kullarından eylesin.
Gelelim ikinci hususa. Velhamdülillahi temle'ul mizan. Elhamdülillah demek mizanı doldurur. Allahu Ekber. Bu ne muazzam bir rahmettir, ne muazzam bir mükafattır. Elhamdülillah, yani Allah'a hamdolsun. Bunu söylediği zaman kişi o günah ve sevapların tartılmış olduğu o mizanda sevap bölümünü olduğu gibi dolduruyor. Bu ne demek? Bu şudur. Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri kulu kendisini andığı zaman, kendisini elhamdülillah diyerek teşekkür ettiği zaman, nimetlerine hamd ettiği zaman, kendisini bildiği zaman Allah'ı yüceler yücesi olup bilip ve ona vefa gösterip de nimetine hamd ettiği zaman Allahu Teala sevap küfesini olduğu gibi sevapla doldu elhamdülillah. O zaman ne yapacağız? Elhamdülillah sık sık söyleyeceğiz. Hamdolsun diyeceğiz, elhamdülillah diyeceğiz. Yedikten sonra elhamdülillah diyeceğiz, içtikten sonra elhamdülillah diyeceğiz. Olumlu bir haber duyduk, elhamdülillah diyeceğiz. Sevineceğimiz bir haber duyduk, elhamdülillah diyeceğiz. İşlerimiz rast gitti, elhamdülillah diyeceğiz. Karnımız doyuyor, elhamdülillah diyeceğiz. Havalar efendim bizim istediğimiz gibi Rabbimiz Celle Celaluhu bir lütfudur, elhamdülillah diyeceğiz. Gecemize, gündüzümüze, çocuğumuza, eşimize, camimize, mabedimize, imanımıza, peygamberimize, Kur'an'ımıza, vatanımıza, milletimize elhamdülillah diyeceğiz. Dolayısıyla ne olur? Her bir elhamdülillah'ta Allah'ın sevapları yığmış oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi hamd ehli olan kullarından eylesin. Üçüncüsü de şudur. Ve subhanallahi velhamdülillah. Subhanallah velhamdülillah. Bu iki kelime temle'ani doldurur. Ev temle'u ma beyne semavati vel arz. Yer ve gökler arasını doldurur. Sevap bakımından. Subhanallah velhamdülillah. Peki hocam bunların manası nedir? Allahu Teala niye bu kadar çok mükafat veriyor? Çünkü manası büyük. Subhanallah, Allahu Teala kusursuzdur demek. Allah noksanlıklardan uzaktır demek. Biz görürüz ama kör olabiliriz, şaşı olabiliriz, duvarın ötesini görmeyebiliriz, karıştırabiliriz. Ama Allah için bu söz konusu değildir. Allah kusursuz görendir, Allah kusursuz işitendir, Allah kusursuz her şeyden haberdar olandır. Allahu Teala kusursuz yaratandır, kusursuz öldürendir. Allahu Teala güç, kuvvet bakımından kusursuzdur. Yarattığında da, tasvirlerinde de, her şeylerinde kusursuzdur. Dolayısıyla bir Müslüman Subhanallah dediği zaman Rabbimizi öyle bir övüyor ki ya Rabbi sen mükemmelsin, kusursuzsun ya Rabbi. Rabbimizin hoşuna gidiyor. Ne oluyor? Yer ve gökler arasını sevaplarla dolduracak derecede Rabbimiz bize mükafat veriyor. Elhamdülillah. Namazda ne yapıyoruz? Subhane Rabbiyel Azim. Bak Subhan kelimesi var. Subhane Rabbiyel Ala değil mi? Elhamdülillah. Rükûda, secdede. Hatta namaza başlarken Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme, Allahu Ekber. Ne muazzam bir berekettir bu. Dolayısıyla Subhan kelimesini elimizden geldiği kadar zikredeceğiz.
Namaz kılan zaten otomatik olarak bu sevapları kazanıyor. Namaz kılmayanlar da ne kadar büyük sevaplardan mahrum kaldıklarını görmüş olurlar. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi tesbih ehli olan, zikir ehli olan kullarından eylesin. Subhanallahi velhamdülillah. İşte bu iki kelimeyi söylediğimiz zaman yer ve gökler arasını sevaplarla doldurmuş oluyoruz. Böyle bir sevap kazanıyoruz elhamdülillah. O halde ne yapacağız? Tesbih alacağız elimize. Subhanallahi velhamdülillah, Subhanallahi velhamdülillah ya da Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahi ve bihamdi gibi bu tesbihatı getireceğiz. Zaten namazdan sonra ne yapıyoruz? 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber. Ne oldu? Yer ve gökler arasını dolduracak derecede sevapları bol bol kazanmış olduk elhamdülillah. Dolayısıyla namaz kılan muazzam bir devlete sahiptir. Namaz sonunda tesbihata kalıp da tesbihatı zikreden, bu tesbihi getiren insanlar da muazzam bir devlete konmuş olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tesbih ehli, zikir ehli, hamd ehli olan kullarından eylesin. Efendimizin vermiş olduğu o güzel müjdelerden dördüncüsü de vessalatu nurun. Namaz nurdur elhamdülillah. Ya ben namaz kılmıyorum. Niye kılmıyorsun? Ya bu namaz kılanlar var ya. Ya benim kalbim temiz. Bu namaz kılanlardan daha fazla benim kalbim temiz. Halbuki namaz nurdur, aydınlıktır, temizliktir. Dolayısıyla namaz kirletmez, namaz temizler. Namaz karanlığa düçar etmez, namaz aydınlığa çıkarır. Hem normal hayatında kişi namaz kıldığı zaman ailesinde bir aydınlık olur, bir nur olur. Ticaretinde namaz kıldığı zaman bir nur olur. İkili ilişkilerinde, evlat yetiştirmesinde, eğitiminde, gecesinde, gündüzünde, ibadetlerinde, günahlarından kaçınmasında Allah'ın izniyle namaz bir nur olur, bereket olur. Bitti mi? Bitmedi. Kabre girdiğimiz zaman da nur olur. Kabir karanlık. Kimse yok orada. Zifiri karanlık. Ama namaz aydınlık oluyor. Mahşer alanı zifiri karanlık. Ama ne olacak? Namaz kılanların abdest azaları parlayacak. O nurun ışığı altında yürüyecek. Kafirler bakacak ki aha burada bir aydınlık var. Biz de Müslümanların yanına sokulalım da biz de o aydınlıktan istifade edelim. Rabbimiz diyecek ki vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Ey mücrimler ayrılın bakalım. Ve onlar ayrılacaklar. Aralarına bir set gerilecek. Müminler abdest azalarının namaz kılan o müminler nurları parlayacak. Onlar aydınlıkta mahşer alanında yürüyecekler. Ancak kafir ve münafıklar o karanlıkta birbirlerine toslayarak, çarparak, düşerek, kalkarak, birbirlerini ezerek mahşer alanına gidecekler. Neymiş? Ve salatu nurun. Namaz nurdur. O halde bu namazın nurundan İstifade etmek için bol bol namaz kılacağız. Sadece biz namaz kılmayacağız. Evladımız da kılacak, gençlerimiz de kılacak, kızlarımız da kılacak, eşimiz de kılacak, dedemiz, ninemiz de kılacak, babamız, annemiz de kılacak, gelinimiz, damadımız da kılacak. Velhasıl topyekün cennette kimlerle beraber olmak istiyorsak hep birlikte namaz kılacağız. Ve salatu nurun, namaz nurdur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi namazın nurundan en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu o güzel müjdelerden birisi de beşincisi ve sadakatu burhanun. Sadaka bir burhandır, delildir. Ne demek sadaka? Hani sadaka veriyoruz ya, Kur'an-ı Kerim'de sadaka kelimesi bazı yerlerde zekat manasında var. Yani zekat verildiği zaman, sadaka verildiği zaman, infak edildiği zaman bu bir delildir. Neye delil? İmanımıza delil. Ahirette benim için ne yaptın ey kulum dediği zaman Rabbim sana mal verdim, mülk verdim, imkanlar verdim. Ne yaptın benim için bu malı mülkü dediği zaman ya Rabbi ben senin için sadaka verdim. Ben senin için hediyeler verdim. Ben senin için infakta bulundum. Ben senin için emrettiğinden dolayı zekatımı verdim ya Rabbi diyeceğiz. Bu zekat da sadaka da bizim için ahirette bir delil olacak elhamdülillah. Sadaka sadakattan gelir. Sadaka verdiğimiz zaman, zekat verdiğimiz zaman, infak ettiğimiz zaman dinimize karşı, Allah'ın emirlerine karşı bir sadakatli olduğumuz ortaya çıkıyor. Bu da bir delildir elhamdülillah. Sadaka ve sadakatu burhanun, sadaka bir burhandır, delildir, imanımıza delildir elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sadakayı, zekatı bol bol veren, ahirette de sadakanın delil olmasından istifade eden kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu o müjdelerden birisi de altıncı husus şu: ve sabru ziyaun. Sabır bir ziyadır. Ziya bir ışık, bir aydınlık. Fakat o ışık, aydınlık kendi kendini üretiyor. Allah Allah, bu nasıl oluyor? Mesela güneş, değil mi? Güneşin bir taraftan ateş alma, takviye alma diye bir şey yok. Yani bir tarafta böyle efendim doğalgaz yanıyor da oradan veriyorlar, güneşi takviye ediyorlar. Böyle bir şey yok. Güneş kendi kendine ateşini üretiyor. Muazzam bir mucize değil mi? Allah'ın ne büyük kudreti var. Biz şimdi şu anda dünya olarak şöyle güneşe biraz yakın olsak sıcaktan yaşanmaz, hayat olmaz. Biraz uzak olsak ne olur? Ve dünyada böyle soğuktan yaşanmaz. Allah ne dengede yaratmış. Dolayısıyla güneşin ısı kaynağı, efendim ışık kaynağı, enerji kaynağı kendi kendini üretiyor. İşte güneşin ateşinin, ısısının kendi kendini üretmesi gibi ve sabru ziyaun, sabır da bir ziyadır, kendi kendini üretir. Sabrettiğimiz zaman sabır sabrı tetikler, daha fazla sabrederiz. Abdeste sabrederiz almaya, namaz kılmaya sabrederiz, cemaatle namaz kılmaya sabrederiz. Efendim geliriz gideriz, eşimize sabrederiz, komşularımıza sabrederiz. Efendim Böyle zorlu hava şartlarına, tabii afetlere sabrederiz. Haksızlıklara karşı sabırlı, dik dururuz. Böyle baktığımız zaman günahlardan kaçınma, haramlardan uzak kalma, hep sabırlı sabırlı olduğumuz zaman ne olur Allah'ın izniyle? Biz sabırlı davrandığımız zaman Allah sabretme gayretinde olduğumuzdan dolayı bizlere sabır lütfeder, üzerimize sabır yağdır. Dolayısıyla ve sabru ziyaun, sabır bir ziyadır, bir ışıktır, bir aydınlıktır. Kişi sabrettiği zaman ailesinde huzur olur. Sabrettiği zaman ticaretinde huzur olur. Sabrettiği zaman sosyal hayatında huzur olur. Sabrettiği zaman kabrinde de ziya olur. Mahşer günde ziya olur. Amel defterlerinde de bol bol böyle nurlu, ziyalı sevapları görmüş olur. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi sabır ehli olan kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel müjdelerinden, ikazlarından yedincisi de şudur. Vel Kur'anu hüccetun. Kur'an bir hüccettir. Ne delildir. Nedir bu? Bir şahittir. Leke ev aleyke. Ya senin lehine, menfaatine cennete götürecek bir delildir ya da senin aleyhine cehenneme götürecek bir delildir. Ya hocam bunu nasıl anlayacağız? Kur'an'a uyarsak bizim lehimize şahitlik eder. Uymazsak aleyhimize şahitlik eder. Kur'an'a uyarsak hayatımız güzelleşir. Kur'an'a uymazsak hayatımız zindana dönüşür. Ekonomik krizlerden, sıkıntılardan, dertlerden, problemlerden bir türlü kurtulamayız. Kur'an'a uyarsak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail oluruz. Kur'an'a uymazsak bundan mahrum kalırız. Kur'an'a uyarsak alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun rızasına nail olmuş oluruz. Uymazsak bundan mahrum kalmış oluruz. Dolayısıyla vel Kur'anu hüccetun leke ev aleyke. Kur'an insanın aleyhine ya da lehine bir delildir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an okumak, Kur'an'la amel etmek suretiyle Kur'an'ın kendi lehimize şahitlik eden, şefaatçi olan kullarından eylesin. Ve son maddede öyle bitirmiş olalım. Efendimizin 8 konuda vermiş olduğu o güzel ikazlar, müjdeler, 8.si şudur. Küllün nasi yagdu, İnsanların hepsi her sabah bir pazara çıkar. Yani her gün uyanıyoruz ya, bunu bir pazar olarak düşünün diyor Efendimiz. Hayata böyle bakın. Ne olurmuş? Febai'un nefsehu, kişi o pazarda nefsini satılığa çıkar, nefsini satar. Ne olurmuş bu satışta? Yani mümince yaşar ya da mümince yaşamaz. Bu bir pazardaki, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazarda alışverişi bu şekilde bizlere hatırlatıyor. Femu'tiguha ev mubiguha, ya nefsini özgürlüğe kavuşturur, Kur'an'ın hizmetine, Allah'ın hizmetine verir. Nefsinin burnunun dikine gitmez, Allah'ın kanunlarına, Kur'an ve sünnete göre yoluna devam eder, nefsini özgürleştirir ya da ev mubiguha, ya da kendisini helak eder. Ahiretini de dünyasını mahveder, cehennemlik bir yola girmiş olur.
Rabbimiz Celle Celal cümlemizi dünya hayatında, bu dünya hayatının bu pazarında nefsimizi Kur'an'a, Allah'a, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yoluna adayan ve nefsini de İslam'ın özgürlüğünde kazanan kullarından eylesin. Rabbimiz Kur'an'ın aleyhimize şahitlik etmesinden, dünya pazarındaki imtihanı kaybetmekten de Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi din-i mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh indiyesine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın ve milletimizin ve ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve hasreten depremin büyüğünden de, küçüğünden de, maddisinden de, manevisinden de korunan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.